Görmez misin sen arıyı her bir çiçekten bal eder, sinek ile pervanenin yuvasında bal olmaya. Yani sen her alimim, ulemanın, ulemayım de diyen insanın sofuyum, dervişim, ermişim, elbise giyip bu e, tavra girip bu cakayı satanlara bakma, görüntüye bakma. Görüntüde eşek arısı da arı, bal arısı da arı, sinek de arı. Bir nevi sinek, pervane de. Ama sen diyor onun yuvasına bak, yuvasında ne var? Yani sen insanın içine bak. Bir insan bir davaya girdiyse onun icraatına bak, onun eylemine bak. Onun ameline bak. Onun ortaya koyduğu icraatına bak ve onun güzelliği ve çirkinliği hangi aşamada? Güzelliğin yansıtıcısı mı, çirkinliğin yansıtıcısı hale mi gelmiş? Fitne fesat ocağı mı olmuş? Yoksa Allahü Teala'nın lütfunun bir cema, cema, cemalinin ve cemali sıfatlarının bir yansıtıcısı haline mi gelmiş bu insan? Buna güzel bak diyor. Güzel bak.